Yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu söyleyebiliriz. yirminin gördüğü yer kırk derece. Y'nin gördüğü iki y, X'in gördüğü iki x. doksan beş yüz doksana bakacağı için arkadaşlar burası ne olmak zorunda? yüz elli eksi iki y olmalı. E, A E ile B C eşit olduğu için arkasındaki yaylar eşit ölçüde olacak. yüz elli eksi iki y olur. E, tamamının toplamı üç yüz altmış ama şunu düşünün. Burası zaten yüz doksan ise bu taraf yüz yetmiş olmalı. Demek ki yüz elli artı iki x eksi ikiye yüz yetmiş ise iki x eksi ikiye yirmi, x eksiye on derece olmalıdır. sekizinci sorumuza bakarsak arkadaşlar. Şuradaki açıya A açısı dersem e, A ile yirmi beşin toplamı A artı yirmi beş olarak burayı verir bize. E, A artı yirmi beş bu yayı görüyor. Onu gören merkez açı nedir o zaman? Bunun iki katı olan iki A artı ellidir. iki A artı elli ile A'nın toplamı yani üç A artı elli seksen dereceyi verirse buradan A on derece bulunacaktır. E, A on derece ise şuradaki üçgende X ile A on olduğu için otuz beşin toplamını seksen vereceğinden X'i kırk beş derece olarak buluruz. dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar merkezi belirtip kenarlara şu şekilde köşelere pardon birer çizgi çizersek bunların her biri yarıçaptır. İkizkenar üçgenlerden yetmiş yetmiş buraya kırk kaldı. altmış ise altmış, burası da altmış. Eşkenar üçgen oldu. yüz ettiğinden burası seksen derece. Şimdi seksen derecenin gördüğü yay seksen derece olacağından geriye ne kaldı? Buradan buraya kadar iki yüz seksen derece kaldı. E bu nedir? Çevre açının iki katı olduğu için bizim aradığımız çevre açı yüz kırk derece olacaktır arkadaşlar. Geçelim onuncu sorumuza. Şimdi onuncu soruya baktığımızda şu üç açının toplamının burasını verdiğini üçgenden biliyoruz. O halde burası x artı seksen altı bulunur. E bu da ters açıdan burası da x artı seksen altıdır. Dikkat edersek buradaki dörtgende bu ikisinin toplamının yüz seksen olması gerekir. Yani iki x artı seksen altı yüz seksen, x artı kırk üç doksan. Demek ki x kırk yedi derece olarak bulunacaktır. on birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. A B çembere T noktasında teğetmiş. Gördüğünüz gibi C E E D eşitse demek ki şurada bir yerde merkez olmalı. O halde şöyle bir başlangıç yapsak. Şuradan şuraya birleştirsek burada bir ikizkenar üçgen olmalı. Bunu biliyorum. E bunun dik olduğunu da biliyorum bu tarafın. Aynı zamanda doksan, doksan, yüz seksen, burası yüz, burası elli altı ise burası burası yüz seksene tamamlayacak. Dolayısıyla burası da elli altı olmalı.
Şuradaki ikizkenar üçgende bunlara da A A dersek iki A artı elli altı yüz seksen, A artı yirmi sekiz doksan olacağı için ben buradan A'yı altmış iki derece olarak bulurum. E, A altmış iki idi, doksan daha var. Demek ki aranın açı yüz elli iki derece olmalıdır arkadaşlar. Geçelim on ikinci sorumuza. A B çaplı yarım çemberde A D D C eşitmiş. Burada ilk aklınıza gelen hemen şunu birleştirmek olsun. Nedeni burası doksan derece. Burası doksan derece olduğu için ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Yani A B B C'ye eşit geldi. Şimdi buradaki elli iki dereceyi nasıl kullanırız? Onu düşüneceğiz arkadaşlar. Hemen onu kullanmanın yöntemini bulalım. Dikkat ederseniz A D E B bir kirişler dörtgenidir. Yani bu ne anlama gelir? Şununla şunun toplamı birbirini yüz seksene tamamlar. Aynı şekilde A D E ile E B A da. E burasını yüz seksenden çıkarmak yerine direkt bunu elli iki olarak yazabiliriz. E bu elli iki ise arkadaşlar artık biz x'e rahatlıkla ulaşabiliriz. Nasıl ulaşabiliriz? Demek ki şuradaki açımız otuz sekiz derece olmalı. E, ikizkenar üçgende indirilen dik mi aynı zamanda açıortay olduğundan bu da otuz sekiz olacaktır. Yani cevap yetmiş altı derece olmalıdır.